Bizlerle Pilot Garaj Genel Koordinatörü, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Gözde Hanım.
Ben teşekkür ederim Cihan Bey. Son durum nasıl? İkinci el piyasasında önce onunla başlamak istiyorum. Çünkü son dönemde biliyorsunuz e, özellikle pandemi sürecinde kredi faizleri çok düşüktü vesaire, çok tartışmıştık ama biraz bir fiyatlarda normalleşme olduğu görülüyor aslında ama satışlar ne durumda, fiyatlar ne durumda, biraz piyasa değerlendirmesi yaparak başlayalım.
Tabii ki e, sizin de bahsettiğiniz gibi pandemiden dolayı e, e, ikinci el araç sektöründe epey bir durağan bir e, sezon geçirdik ama e, son dönemde hem yasakların kalkması hem e, yaz aylarında girmesiyle ikinci el araç e, piyasası ayrıca fiyatlarda da bir yüzde on beşlik bir gerileme söz konusu oldu. Bundan dolayı da e, satışlar neredeyse yüzde yetmiş oranında artmaya başladı. Bu bize doğrudan yansıyor. Şu an için e, piyasa tabii analizi yapıyor insanlar. E, elindeki e, mevcut e, parayı doğru kullanabilme adına. E, şu an ikinci el araçlarda da dediğim gibi fiyatlardaki düşmeden dolayı ve pandemi yasaklarının e, artık kalkmasından dolayı satışlar normal e, seyrine gelmeye başladı.
Evet, şimdi Cihan Bey, özellikle tabii ki ikinci el araç satın alırken dikkat edilmesi gereken unsurlar var. Sorsanız mesela şimdi araç sahiplerine kesinlikle kazası yok. <laughs> İşte böyle soruyorsunuz. Zaten çok az kullanıldı, işte bayandan satılık vesaire, pek çok unsur var içerisinde. Ama tabii ki emin olmak çok zor. Ekspertiz raporu sanırım değil mi yaptırmak gerekiyor. Bununla ilgili olarak da bir değişiklik söz konusu zannediyorum. E, bu ikinci el oto satışında ekspertiz raporunun satıştan önceki üç gün içinde sisteme e, girmesi gerekiyor. Yani online olarak sorgulanabileceği söyleniyor. Raporsuz satış yapan da ceza alacak. Nasıl denetlenecek bu? Nasıl bir sistem?
E, tabii e, bu yasa e, geçtiğimiz yıllarda çıkmıştı ama e, malum pandemi süreci yasayı biraz daha öteledi. E, artık çok kısa bir zaman kaldı yasanın yürürlüğe girmesiyle alakalı. E, ikinci el araçlarda ekspertiz yaptırma zorunluluğu başladı artık. E, satan esnaflar, özellikle galeri esnafları veya işte ikinci el araç satan esnaflar e, aracı satmadan üç gün önce ekspertizlerini yaptırma zorunluluğu var yasal olarak. E, bu ekspertiz raporlarıyla birlikte e, satacağı kişilere araçlarının son halini, mevcut halini, yani arızası varsa, kazası varsa veya herhangi bir şey yoksa bunu biz raporluyoruz. E, daha sonra galeri esnafına teslim ediyoruz. Onlar da araç satıcı, satışı yapacağı zaman son kullanıcılarına bu raporları takdim ediyorlar. Ve tüketici de e, nasıl bir araç aldığının farkında oluyor.
E, işte hani geçmişte çok yaşanmış bu olaylar, e, az önce sizin de bahsettiğiniz gibi araçta herhangi bir sorun olmadığını dile getirip satıldığı zaman daha sonra birçok e, tabii hatalar, arızalar çıkabiliyor. İşte boya e, durumlar veya kaza durumları olabiliyor. E, tabii tüketici mağdur oluyor. E, geçtiğimiz yıllarda bu yasalar düzenlendi. E, artık bundan sonra ikinci el araç satışı yapıldığı zaman, tabii raporlar yapıldığı zaman da tüketici ne aldığını bilerek alıyor tabiri caizse. E, artık öyle bir durum aldı ki artık sıfır araçlar bile gelip e, kontrol ettiriyorlar. E, merak ediyorlar aracında herhangi bir sorun var mı diye. Halihazırda zaten ikinci el araçlar için tabii ki bu yürürlükte ve satılmadan üç gün önce de gelip işte ekspertiz yapılması lazım. E, Ticaret Bakanlığı e, bu işi takip ediyor. Noterler Birliği bu işi takip ediyor. E, yani bir ekspertiz yapıldıktan sonra o raporun e, notere, e, son kullanıcı tarafından notere işlem yapılırken ekspertizin yapılıp yapılmadığına dair e, bir kontrol edilmesi lazım. Bu ekspertiz raporunu veren firmaların tam T S belgesi olması gerekiyor. T S kontrollerini yaptıktan sonra, Türk Standartları Enstitüsü kontrollerini yaptıktan sonra e, işletmelere belge veriyor. Bu belge dahilinde de e, bizim e, gibi ekspertiz firmaları da tabii e, belirli bir şekilde hizmet veriyor. E, bu belgelerle T S belgeli, e, hizmet yeterlilik belgesine sahip olan ekspertiz firmaların raporları geçerli oluyor noterlerde. Noterler kendi e, içinde yapmış oldukları e, bilgi işlem e, sayesinde T S'den aldıkları e, bilgilerle o işletmenin T S'lik belgesi olup olmadığını kontrolünü yapıyor. Eğer raporda T S belgesi, H Y B numarası yoksa o ekspertiz raporu geçersiz oluyor. E, bundan dolayı bütün ekspertiz firmaları tabii T S belgesi almak durumunda. T S belgesi alan firmaların raporları geçerli oluyor. E, tabii araç satılmadan üç gün önce e, raporların düzenlenmesi gerekiyor ve son kullanıcıya bu raporların verilmesi gerekiyor.
Peki Cihan Emre.